Pocket Edition Survival'ın 3. bölümünü çekiyoruz. Önceki bölümde evi tamamlamıştık. Bu bölümde de
<laughs> Şu evi tamamlayacağız.
aynen ya, şu evi tam tamamlayalım. Sonra madene ineceğiz arkadaşlar.
<laughs>
Ya ilk önce evimizin yanından başlayacağım. Kendime inanıyorum bak. Tamamlıyorum. Ama taş var mı? Fakiriz. Olamaz, taşımız yok.
Ben topluyorum.
Topla.
Çok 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 çok. Hadi. Evin altından başla.
Ha?
Bak tam istediğim yerden başla.
Burayı kazacağım Arda'nın şeyine. Arda versene. La versene kazmamı. Geliyor.
Bana şey fırlatır mısın meşale? Lütfen.
Tutarsın.
Tamam lütfen.
Neresi la?
Sen benim artık karışma.
Sus lan.
Biraz da kömür al.
Kömür nerede? Kömürü ne yaptın?
Hayır olamaz olamaz.
Ya oğlum kömürlerin hepsini harcadın mı sen?
Hayır.
18 tane vardı. Neyse boş ver.
Oraya torçla gelme.
Buradan
Ama iron bununla kazılmaz.
Lan. Kazılır ya bir çık. Arkadaşlar evimizin altında bereket var. Hadi oynayalım.
Dur.
Den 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 den.
Sakın bir şey yapma.
Den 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 den.
Küserim.
Kazılıyor lan, kazılıyor.
Kızdı mı?
Bayağı bayağı bir çıktı la.
Geldi mi sana? Geliyor mu sana?
Geliyor.
Neyse bırak artık. Aklımız bolmuş.
Oha bayağı bir var lan. Bunu bulmak bizim için zor. Arda sen ıslık çalma lütfen.
<laughs>
Gülme, gülme. Gülme tamam. Vurma lan, vurma. Vurma lütfen Arda.
Tamam. Vurmayacağım, vurmayacağım. Al şu ayranı. Sende yemek varsa ye.
Ha?
Yemek varsa ye.
Yemeğim olsa ne olacak? Bir tane var.
Bak.
Tamam. Tamam. Eve çıkak bari, dur. Bunlar yetmeyecek. Arkadaşlar sakın bir altını taş şeyle kırmayın. Taş neydi lan? Taş kazmayla.
Niye?
Kırarsan gelmez. Tam taşları çıkar. <laughs> Kazar çıkar.
Akşam ya burada akşam Berkcan lütfen, Berkcan, Berkcan, Berkcan lütfen.
Arkadaşlar videoların başına sesim gidiyor. Ama düzeliyor, merak etmeyin.
Ama çıkarsan sevineceğim. Başka var mıdır benim?
Ben bir çıkayım Arda. Tamam mı?
Dur dur ben çıkayım lütfen.
Bu ne ki? Arda kurtar.
<laughs> Neydi?
Lan burada kaldım. Bu ne?
Tamam meşale alıp geliyorum.
Lan nerede olduğumu biliyor musun ki?
Evet oradan gözüküyor.
Her yeri kazdım.
Dur oraya meşaleyle geliyorum.
Dur. Geliyorum.
Şu anda mal gibi taş kazma şey yaptım. Ya dur ya, ben geliyorum ya. Niye çıkılmıyor lan? Taş mı bitti lan o? Yardım et lan.
Dur, sakın kırma. Sakın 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 kırma.
Tamam. Kırmadım. Tamam.
Adım gözüküyor mu? Bir tane meşale koy.
Çok iyi oldu.
Mama mama mama.
Kırmam ne lan?
Kırma dedim ben sana. <laughs> Şimdi birimizin ölmesi. Ah, öldü.
Şimdi aşağı in. Aşağı in, topla. Ah. Lan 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 lan. Ya. Akşammış lan. Ben de gün yüzünü görmek için plan yapıyorum. Tamam lan şurayı. Biraz taş ver bana. Hep taşlar sende.
Bizim kömürümüz yok. Çok fakir.
Sen ne yaptın ki kömürlere? Sen kömürleri ne yaptın? Ne yaptın?
Videoyu dondur, bizim kömür bulalım.
Niye?
Ama insanların canı sıkılıyor. Bak benim şu an canım sıkılıyor. Zaten videoyu izlerken birine canım sıkılıyor. İleri sarıyorum lan kendimi. Böyle bir şey. Böyle bir şey olamaz. Sadece ben yaptım.
Yok lan.
Ya Arda delilik yapma tamam ya.
Rüyamda FNAF'ı gördüm.
Lan.
Ha?
Kim geldi lan?
O neydi?
Ta uzaktan ses mi geldi?
Beni öldürür müsün? Neden öldür?
Ne bakıyorsun lan? Ne bakıyorsun?
Öldürür müsün beni?
Aslında ne tarafa baktığım belli bile değil.
Bir
Bana mı geliyorsun?
tane vursana bana.
Yok.
Bak sen sinirlendirdin sonra bana vur. Vur şimdi. Vur vur vur.
Hani lan?
Ah iskeleton. Beni öldür hemen. Öldür beni.
Hani neredesin?
Öldürmezsen gebertirim.
Nerede iskeleton?
Geber. Orada denizde. Öldür beni. Öldür öldür öldür. Öldür, o iskeletonu parçalayacağım. Öldürür müsün? İskeleton beni öldürmesin.
Oğlum yaklaşamıyorum bile ya.
Berçe beni öldür.
Piç.
Öldürür müsün? Ah öldürdü. Ah şaka yapmış.
Arda kazmayı verir misin?
Kazmam yok. Öldüm. Ah. Neyse.
Arda bir şey diyeceğim. Iron'lar nerede?
Gel chest'te.
Ya vurma vurma.
Dur dur onu geberteceğim. Sen misin?
Sen onu oyala.
Sana öldürüyorum.
Tamam öldü. Aşağı.
Denizde böyle birkaç eşyam kaldı. Verir misin? O ne lan? O havada duruyor. Demek ki bizi atarken.
Hani?
Bana at. Havada oklar var.
Hani lan?
Oyun kasıyor lan. Havada oklar var şurada.
Yok.
Sende yok mu? Tam şurada.
Arda'nın şu anda oyun pert.
Tamam ben açıp kapatıyorum.
Tamam sen git.
Tamam.
Lan iron'lar neyse tamam gitti ya. Git bir daha da gelme. Şerefsiz. Şerefsiz. Yine gelmiş.
<laughs> Dayanamadım.
Geldi mi lan yoksa çıktı mı?
Dayanamadım geldim. Heh tamam. Çok bozuk değil. Bak ne kadar. Akıl zeki. Önümden zeki.
Böyle bir kelime görünmemiş. Bana anlamam. Bunu anlıyorum.
Arkadaşlar bir dondurayım ya.
Niye?
Şu 10 tane olana kadar.
Tam dondur dondur.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Arada şuraya bir kapı yapsak. Arkadaşlar video dondurunca sen nereden girdin? Video dondurunca tamamladık burayı. Arda da şu an ranzalı yatak mı ne yapıyor? Öyle bir şey yapıyor işte. Biz de şöyle bir şeyler yaptık. Chest'i büyüttük falan.